Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, biraz modum düşük olabilir. Dünkü maçtan dolayı Bursaspor'un. Ee, dün video atamamıştım. Ee, bugün atacağım. Ee, hafta üç. Tabi diğerki maçı üç sıfır kazanmıştık. Ee, şimdi Barcelona'ya karşı yapacağız. Bakalım Barcelona maçı bizim için nasıl olacak. Rakibimiz beş iki üç, pardon beş üç iki oynuyor. Biz de dört dört iki B oynuyoruz şu an. Evet, David Luiz ve Lewandowski gole doğru gidiyor. Lewandowski bu pozisyondan yararlanamadı. Kanattan oyuncumuz geçti. Pozisyonlar buluyoruz ama maalesef gol yok. Normalde çekmeyecektim ama bunda size söz vermiştim. Onun için çekmek zorunda hissettim kendimi. Biraz değil, gerçekten mod çok düşük. Ondan biraz kusuruma bakmayın. Evet, bir pozisyon daha kaçırdık. Kaleci kurtardı. Evet, Sako sarı kart yedi. Ve ilk yarı sıfır sıfır bitti. Şimdi ikinci yarıya geçeceğiz. Bakalım ikinci yarıda neler bekleyecek bizi. Kendi evimizdeki maç, e, aslında bir sıfır bile alsak bizim için çok iyi olur. Evet, Lewandowski ile iki üç tane pozisyonumuz var. Bir daha geldik ve Robertson Lewandowski galibiyet golünü attı ve takımımız bir sıfır öne geçti. Sissoko ve Chicho paslaştı ve iki sıfır. iki sıfır yaptık. Güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Sissoko ve Otamendi topu ileri yolladı. üç sıfır. Otamendi voley çekiyor ve çok estetik bir gole imza atıyor. Sissoko ortayı biraz uzağa gönderdi ama Wijnaldum kafayı vuracak ve Wijnaldum.
Geçen maçta böyle olmuştu. Üst üste e, goller atmıştık. Bu da ona benzer bir e, maç oldu diyebiliriz. Evet, Ödegaard aptalca davrandı. Sarı kart. E, gerçekten çok yani numara da yapmıyorum. E, çünkü Bursaspor playoff'tan çıkamadı. Süper Lig'e yükselecek. Final playoff'una da çıkamadı. E, onun için artık yılların Bursaspor'u yeniden T F F birinci Lig'de. Onun için e, tüm Bursasporlular da zaten üzgündür. Bugün de benim kusuruma bakmayın. Çok da iyi maç anlatamadım ama çok da aslında güzel bir maç anlatımı olacaktı. Nasip böyleymiş. Evet. Rakibimizi üç sıfır yendik ve gizli antrenman kullandık. Ee, uzun topla çıkmak isteyen bir takımdı Barcelona. Bir mağlubiyeti bir beraberliği bulunuyordu ama ilk defa bize karşı bu taktiği yaptı. Tabi e, beş üç iki, beş üç ikide eğer e, herkes bilir, e, orta sahalar az, orta sahalar az diye e, kanatlardan gittik ve iyi de gitmişiz. E, iki forvetimiz de bugün iyi işler çıkardı. Onların üst stoperi iki beki olmasına rağmen e, hücumla çoğalamadılar. Gördüğünüz üzere pozisyon bile vermedik. Zaten e, dört beş üç bende şöyle bir taktik var. E, hatırlarsanız videosunu da paylaşmışımdır. O da aynı beş üç, bakın pardon beş iki üç B, bu beş üç iki, yani hemen hemen dört dört iki B hepsinde e, iyi bir yer yapabilir. Hepsinde de karşı taktik olmaya adaydır. Benim düşüncem de öyle. Evet, oyuncularımız yine iyi oynamış. Aslında biz yedek kadroyla çıktık. Yani diğer oyuncularımız biraz daha dinlenmesi lazımdı. Form düşüklüğü yaşadılar ve evet üst, üst üste attığımız goller ve sonucunda dokuz puanla şu an lideriz ve Liverpool, iki Liverpool beraber kalmış ve grup aşamasındaki belki de bizim en önemli yerimiz dedik ama o galibiyet almış. Demek ki puanı birmiş. üç puanı Liverpool'dan almış.
Ve bu aşamada baktığımızda rakibimizde beş puan kayıp, beş puan fark var. Bizim gibi sadece Juventus üçte üç yapmış ve daha da e, üçte üç yapan yok. Yenilmezlik serisinde üçte üçümüz böyle. Kadro değerlerine baktığımızda da sekiz yüz iki milyonla üçüncü sıradayız ve Trabzonspor birinci sırada. Ama onunla bakalım ee, hangi sıralamada? İyi bir sıralamada mı? Evet, kötü bir sıralamada ve Manchester United'la büyük bir belki de mücadele verebilecek. Bence kadro değerlerinin yüksek olan takımları elenmesi bizim için de daha iyi olacak. Ee, Everton, Niko Kovacic. Bakalım Everton'ın durumu nasıl? Bu kadro değeri yüksek takımlar tabi hepsi de çok önemli. Evet, onlar da kötü durumda. Ve şu an belki de biz çok iyi bir avantaj sahibiyiz. Arkamızdaki Atletico Bilbao'ya bakalım. Büyük ihtimalle onlar e, ikinci sırada, birinci sıradalardır. Evet. Atletico Bilbao ama e, iyi bir şekilde gidiyoruz. Yine aynı rakiple karşılaşıyoruz. Yine Barcelona Barcelona ile karşılaşıyoruz. Bakalım bizim için daha da neler olacak. İlk önce antrenmanları bitirelim. Ve sizi de önceden yendiğim ee, bu maçı göstermek istiyorum. İstatistiklerini de göstermek istiyorum. Evet, yine üç sıfır, yine bir galibiyetimiz. on altıncı dakikada Nainggolan'ın golü ve ardından kırk yedi ve altmış birde Tachfol Gnabry gollerini atıyor. üç üç iki iki taktiğiyle gerçekten bu Şampiyonlar Ligi'nde her türlü taktiksel becerileri sergilemeniz lazım. Size demiştim dört üç üç A'lı ilk maçımızda, e, ilk çektiğim maçta üç üç iki iki kullanmadım ve onun yerine dört üç üç B kullandım. Hepiniz de izlediyseniz biliyorsunuzdur. E, iyi top oynamamamıza rağmen e, kaleyi görünce vururlarla en çok gelen rakip onlar oldu ve Muhammed Salah'a çok pozisyonlar falan verdik. Ve ben de dedim ki neden üç üç iki ikiyi yapmayalım, biz de paslı oyun oynayalım. Onların e, hem kaleye vurmasını da kapatırız. Çünkü beşli orta saha ve defansif orta sahalar ve ofansif orta sahalar e, bu işleri çok iyi yöneten oyuncular. Ve biz de üç maçta üç ayrı farklı taktikle sahaya çıktık. Bence de çok iyi bir başarı sergiledik. Şimdi Barcelona'ya aynı şekilde bir daha bilgi analisti yapacağız.
Evet, bu sefer bize farklı bir taktik deniyor. Ee, belki de bu da çok becerikli bir teknik adam. Teknik menajer Tayfur on bir yirmi bir. Evet, ne diyor? Gördüğüm kadarıyla Barcelona oyuncularının normal taktiğini vermiş. Ayrıca dizilişlerini görme fırsatını buldum. Evet, dört iki dört B oynuyorlar. Stadyum seviyeleri bir. Biz de oyuncularımızın formlarını güçlendirdik. Evet, kaleyi görünce oynuyorlar. Ee, bunlara karşı nasıl bir oyun sergilenir şimdi? Büyük ihtimalle ee, üç üç iki iki oynanabilir. Aslında dört dört iki B de oynanabilir ama tabii kanatlar kullan yaparsan onlar daha da şey yapar. Kaleyi görünce oynuyorlar. Offside tuzağına evet demişler. Onun için biz de offside tuzağını onların başarılı olmaması için üç üç iki iki oynamamız lazım. Yani offside tuzağı ikiye iki yerlerde onların pek işlerine gelmiyor. Ee, böyle bir aslında ön libero olsa iyi olurdu. Ama inşallah yine bilmiyorum, iyi bir maç çıkartırız. Çok da beşli orta sahada oynamak istemiyorum ama maalesef e, beşli orta sahayla oynamak zorunda kalıyorsunuz bazen. Ve şöylelikle size dizilişi de göstermiş bulunuyorum. Ee, hepinize görüşürüz. Dediğim gibi ee, biraz bugün modum düşüktü. Hepiniz ee, seviliyorsunuz. Kusura bakmayın. Ee, daha da diğerki videoda da daha da kendimi toplayıp daha da iyi maç anlatımları yapmaya çalışacağım. Hepinize görüşürüz.